Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Bugün sizlerle Hamlet'in en bilinen tiradını seslendireceğim. Yalnız hep böyle bilinen ortalama birkaç çeviri vardır ve anlaşılması da biraz güçtür açıkçası, yorumlaması da zira öyle. Daha önce hiç duymadığınız bir çeviriyi seslendireceğim ve bu çeviriyi videonun altına linkte bırakacağım. Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Hatta bu tiradı konservatuvar sınavlarına girişte oynamak isteyen arkadaşlar oluyor. Bana Instagram'dan yine yağmaya başladı o mesajlar. Belli ki sınav dönemi yaklaştı. Yani bir fikir olsun, belki bu çeviriyi seslendirmek istersiniz diye sizinle paylaşmak istedim. Yaşamak mı yoksa ölmek mi? İşte bütün mesele bu. Kaderin cilvesine katlanmak mı yoksa hayatına son verip bütün sıkıntılardan kurtulmak mı daha asil bir davranış olur? Ölmek, uyumak. Ölüm bu işte. Bu et parçasının bize verdiği ızdıraba son veren bir uyku. Herkesin istediği de bu değil mi zaten? Ölmek, uyumak. Uyumak, belki de rüya görmek. Evet, sorun da bu zaten. Bütün bu hayatın karmaşasını arkamıza bıraktıktan sonra o ölüm uykusunda kim bilir ne rüyalar görürüz düşüncesi bizi engelliyor. Bu kadar uzun süre çile çekmeye tahammül etmemizin başka bir açıklaması yok. Yoksa insan bir hançerle kendi işini bitirebilecekken kim bu hayatın aşağılanmalarına katlanır ki? Karşılıksız aşkın acısına, yöneticilerin suistimaline, kibirli adamın hakaretlerine, hukuksuzluğa, insanların kabalığına, iyilerin kötüler tarafından ezilmesine kim tahammül ederdi? Ölümden sonra korkunç bir şeyle karşılaşmaktan korkmasa kim bu iğrenç ve sıkıcı hayata razı olurdu ki? Giden hiç kimsenin geri gelmediği, hep merak edilen o bilinmez ülke bizi bilmediğimiz okyanuslara açılmaktansa sığ sularda yüzmeye mecbur bırakıyor. Ölüm korkusu işte hepimizi böyle korkak yapıyor. İçimizdeki doğal cesaret çok fazla düşünmekle zayıf düşüyor. Bir an önce harekete geçebilecekken kararsızlık yüzünden kımıldayamıyoruz.